Öncelikle selam. Kanalıma hoş geldin. Bu videoyu açarken muhtemelen aklındaki şey var. Bir, bu videonun konusu. <laughs> İki, bu videonun neden dik olduğu. Bu videonun neden dik olduğu aslında bundan önce çektiğim videoyu yanlışlıkla dik çekmemle alakalı. Bundan önceki video 19 Aralık 2024'te çekildi. Aslında ben bu videoyu 19 Aralık 2025'te çekmeyi planlıyordum ama o günlerde çalışmam gereken bir sınav vardı. O sınavdan da bahsediyor olacağım. Ama o yüzden yani şu an bunun dik olması sebebi bu. Ve öyle yani. Bu videonun zaten başından az çok anlaşılacak. Aslında amacım 2024-2025 geçiş videosu gibi istiyordum. Yani böyle karşılaşma videosu, o zamandan şu zamana sorduğum soruların cevapladığım <laughs> bir video istiyordum. Öyleyse başlayalım. Başlamadan önce yok, ekleyeceğim bir şey yok. Sadece gecikti yani hani. Normalde amacım oydu. Kanalımda yeniysen öncelikle hoş geldin. Ben Fatma. Yazılım mühendisiyim. Yeni bitirdim yazılım mühendisliğini. Bu yaz bitirdim. Onun dışında kanalıma abone olursan çok sevinirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursan, yorum atarsan çok sevinirim. Bence videoya geçelim artık.
Selam, 2025'teki ben. Kendimi çok garip hissediyorum çünkü ilerideki halime not bırakmak, soru sormak zormuş.
Ve oradan buraya geçiş şeklinde çekeceğim. Evet, çok zorlanmıştım. O videoyu da yaklaşık bir 3 kere çektim. Ve 2025'teki sen değil, 2026'daki sen. Ama şu an zaten ilk günlerdeyiz. Bence bu sayılmaz. Öyle, o yüzden. <laughs> Böyle yani. Hani devam edelim o zaman.
<laughs> Öncelikle bugün günlerden 19 Aralık 2024 ve saate bakmam gerekiyor. 19.45 kütüphaneden geliyorum.
Günlerden 11 Ocak 2026 saat 2.40 suları şu an.
Umarım seneye, yani bu zamanlarda dilediklerin ve şu an aklında olan şeyler ki o zaman bunu hatırlıyor olacaksın zaten. Umarım bunları birçoğunu gerçekleştirebilmişsindir. Gerçekleştirdim mi? <laughs> Ve bekleyelim bir durayım.
O dönem aklımda şöyle bir şey vardı. 2247C diye bir TÜBİTAK projesi vardı. Hem burs alıyorsunuz hem de projenin bir aday bursiyeri olarak geçiyor. Yani iki anlamda da güzel bir şey. Yani amaç o burstan ziyade onun benim CV'me katmış olduğu bir proje ve bu proje hocayla, yani danışman hocanızla bağlantılı bir proje. Yani o projeyi önce o onaylatıyor, sonra sizi bir aday bursiyer diye kontenjan açıyor ve siz başvuruyorsunuz. Başvuramadım. <laughs> İkinci dönem başvurma şansım vardı.
Yine başvurmadım. <laughs> Ya şey oldu. İlk dönem şartları taşımıyordum. Yani bu videoyu çekerken şartları taşımıyordum. Bir yıl sonra, yani bu videoyu çekerken ki bir yıl sonra şartları taşımıyordum. Ondan sonra ikinci dönemde şartlar değişti. Yine şartları <laughs> taşımamaya başladım. Ama nasip yani. Hani daha farklı şeyler denedim. Aklındaki şeylerden kastı bir de bir yandan hani işe başladım mı gibi bir şey yani. Kendi kafasında o var. İşe başlamadım. Daha farklı yerlere evrildi olay. Öyle yani. Hani şu an başlamadım. Bir sürü yere başvurdum ama henüz bir işe başlamadım.
Umarım birinci dönem alttan yoktur. Umarım ikinci dönem alttan halletmişsindir.
İkinci dönem alttanım yoktu. İkinci dönem alttanımı da halletmiştim. <laughs> Ya şöyle oldu, onu da söyleyeyim. İkinci dönem alttanım vardı ama ben gidip bir de iş yeri eğitimine gittim. Ama hallettim yani. <laughs> Hallettim. Öyle. Şu an mezun.
Onun dışında hayatımızda kim var? Yeni arkadaş edindim mi? Yani iş eğitimine gittim mi?
Arkadaş edinmedim. <laughs> Yani yok. Ama iş yeri eğitimine gittim. Bizzat danışman hocamın yardımıyla. Yani gittim.
Tam yavaş soru. <laughs> Heyecanlandım. Yeni arkadaşın oldu mu? Mesela yeni bir şehirde, yeni bir yere gittin mi?
Videodaki uzaklığı ayarlamaya çalışıyorum. Yeni bir yere gitmedim. Yeni arkadaşım olmadı. <laughs> Ama bilmiyorum yani. Hani ilerleyen süreçte ne olur bilmiyorum. Çünkü onu ileride söyleyeceğim. Muhtemelen o sorulardan birinde var. Yoksa da ben söyleyeceğim. Ama yok yani. Hani şu an yok. Elazığ'da değilim ama. Mersin'deyim.
Kuzenin yanına gittim mi Giresun'a?
Yanına gitmedim. <laughs> Gidecektim. Ama farklı şeyler gelişti. Gitmedim. Nasip değilmiş yani. Gitmeyi istiyordum evet. Giresun'da değil bu arada. Gümüşhane. Ama gitmedim.
Giresun değil pardon, Gümüşhane. Beni duysa öldürür.
Duysa öldürür bu arada.
Şu an hayatın nasıl gidiyor? İkinci dönem iş eğitimlerini halledebildin mi? Ya da halledemediysen ne oldu? Umarım hayırlısı olmuştur ki öyledir eminim ki ama merak ettim.
İş yeri eğitimine gittim. Verdim. Hatta normalde ben staj hocam, danışman hocam girer diye düşünmüştüm sunuma ama girmedi. Daha zor bir hoca girdi ama hallettik. Şu an ne yapıyorum? Şu an yüksek lisansa başlayacağım. <laughs> Yani hatta bugün yüksek lisans için belgelerimi hazırladım. Yarın inşallah ya da sonraki gün kaydolacağım.
İnşallah yapmıştır ama. <laughs> Onun dışında
Ne dediğimi hiç anlamadım. Yani <laughs> hiçbir fikrim yok. Ya kendimi bugün çirkin hissediyorum ya.
Hayatımız nasıl gidiyor? Mutlu muyuz? Gergin miyiz? Huzursuz muyuz? Ya da bu sadece dönemsel bir şey mi?
Hayatımız şu an çok şükür iyi gidiyor. Dönemsel bir şey olarak stresliydik. Yani üzüntülü olduğumuz zamanlar tabii ki de oldu. Hala da olacak zaten, bu normal. Hayatın bir gerçeği. Şöyle kendim bir şey yapayım ya. Tutuyorum çünkü şu an elimle tutuyorum. Orada da elimle tutmuştum. Aynı ayarlamaya çalışıyorum. Şu an mutluyuz çok şükür. Yani bir sıkıntı yok. Yeni bir heyecana, yeni bir eğitim dönemine başlayacağız. Onun bir gerginliği tabii ki de var. Ama iyiyiz yani. Öyle stresli falan değiliz. Yani şahsen şu an değilim.
Başka ne sorsam? Şu an kafanda dersler dışında bir şey yok aslında ya.
Hala yok.
Öyle. Sushi denedin mi? <laughs>
Denemedim. Ya aradan bir yıl geçti. Ve ben hala denemedim. <laughs> Yok, denemedim.
Ya da buz pateni denedin mi? Buz pateni kaymayı denedin mi? Buz patenine gittin mi?
Ya aslında İstanbul'a gitsem bu denenebilecek bir şey. Zor değil ama gitmediğim için şu an denemedim. Ha, herhangi bir yerde de denemedim. Hayır.
İstanbul'da tekrar yolun düştü mü?
İstanbul'a şu an yolum düşmedi. O yüzden denemedim. Yani düşerse inşallah.
Çünkü İstanbul'da görmüştün yani. Bunun başka bir anlamı yok şu an. Ya da mesela sağlık açısından nasıl? Daha iyi hissediyor musun?
Yani sağlık açısından şu an iyiyim. <laughs> Acaba orada neyi kastettim? <laughs> Ya stresli olmadığım için daha iyiyim. Su içmeyi arttırdık bak. Bu önemli bir şey. Bence bu önemli. Arttırdık.
Yeni takı aldın mı?
Yeni takı aldım mı? Kanka bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Bir de hala düşünüyorum bu arada cidden. Yeni takı aldım. Evet. <laughs> Benim gelişmeler ama. Yeni takı aldım. Hatta o zamanlar muhtemelen yoktu diye düşünüyorum. Evet yoktu. Çünkü iş yeri eğitimine gittim mi diye sormuşum. İş yeri eğitimine gittikten sonra Malatya'ya gittik arkadaşlarımla. Orada aldım. Bunu düşündüm. İş yeri eğitimine işte arkadaşlarla gittin. Orada şey aldın. İtalyan ne deniyordu buna ya? Saat aldın ama bu şey. İtalyan zinciri mi deniyor? Ona bir şey deniyordu ya. Kardeşim biliyor, onu soracağım. Buraya ekleyeceğim. O şekilde saat aldın. Hatta onun charmını da aldın. Başka bir takı da almış olabilirsin. <laughs> Şu an çok emin değilim. Başka bir takı da aldım bu arada. Evet. Şey aldın. Van Cleef'in bir tane bilekliği aldın. Beyaz. Bir şey daha aldım mı diye düşünüyorum. Yani o ikisini kesin aldım. Evet kolye de aldın. Böyle iki halkalı kolye aldın. Onu takmadıysan başka bir videoda takarım. Onu da aldım.
Yani yeni insanlarla tanıştım mı ki bu kesinlikle olmuştur bir yıl.
Yeni insanlarla tanıştık ya. Şu anda da tanıştık bu arada. Yüksek lisansta bir kızla tanıştım. Yani şu an birinci dönem yüksek lisansa başlamış bir kızla tanıştım. Hatta o kızla tanışmak için başka insanlarla da tanıştım. Öyle yani tanıştım. Evet.
Mesela gözün şu an hala aynı mı? Bu önemli, bu önemli. Emin ol.
Aynı değil. Bu. Öyle aynı değil. Zaten bunu da almayı düşünüyordum. Buna çok benzer bir model almayı düşünüyordum. Bu. Şu an gözümüz aynı değil.
Hala aynı şekilde mi makyaj yapıyoruz? Bak, geçen yıl eyeliner şey sürmüyordum. Allık. Bu yıl biraz sürüyorum.
Tam şu an burada dudak rengim burada şey görünüyor. Kırmızıya yakın görünüyor. Aynı şekilde makyaj yapmıyoruz. Orada eyelinerım çok yukarıda ama ben artık gözümün hizasına yapmaya başladım. Orada kırmızı allık kullanmışım. Artık turuncu allık kullanıyorum. Çünkü resmen allık körüymüşüm. <laughs> Bazı fotoğraflarım da çok kötü görünüyor. Aynı yapmıyoruz bence.
Bu şekilde mi gidiyoruz? Bir problemimiz var mı? Ya da bunu aşabilecek miyiz?
Problemimiz yok. Çok şükür. İnşallah olmaz ama yok. Yani hayat dertleri yani. Böyle bir çok farklı şu oldu diyebileceğim çok bir şey olmadı.
Çok çok heyecanlı soruyorum, özür dilerim. Hala aceleci miyiz?
Komik ya kendi kendime konuşmak. Aceleci değiliz. Yani eskisi kadar değiliz. Bayağı azalttık. Şu an bu şey benim moralimi çok bozuyor. Neyse. Bayağı azalttık. Heyecanlıyız tabii ki. Heyecan hiç bitmiyor. Sadece farklı yerlere evriliyor. Ben de yamuk duruyorum. <laughs> Ama iyiyiz yani. Öyle o kadar şey değiliz yani. Böyle sabırsız falan değiliz. İyiyiz şu an.
Da umarım mutluyuzdur. Öyle.
Ve o uçuk geçti.
Mesela bu iz geçiyor mu? <laughs> Bu da önemli bence.
Orada daha yakınlaşmışım, o yüzden şu an yakınlaştım. Daha onu söylemeden kendi kendime bunun cevabını verdim. Evet geçti bak. Hiçbir şey yok. Çok şükür.
Hani muhtemelen geçecek. Hani bayağı bir kısmı. Öyle. Başka bir şey aklıma gelmiyor. <clears throat> Hala burada mıyız? Yani yurtta mıyız? Elazığ'da mıyız?
Sorumun sebebi sanırım hani acaba alttanım var mı? Yurda dönüyor muyum? Dönemim uzadı mı? Gibi bir şey. Çünkü 19 Aralık'ta yani okul bitmişti çünkü. Hani onu sormuşum acaba burada mıyız diye. Hayır, Elazığ'da değiliz. Mersin'deyiz. Çok şükür. Öyle yani bitti. Yani bitmeseydi tabii ki daha farklı şeyler olurdu ve daha farklı dertlerim olurdu yani. Hani kafamda hep şey derdim. Herkes mezun oldu, ben olmadım. Yani hani şu anki mezun olmayan, işte dönemi uzayan birinin muhtemelen aklında bu vardır diye düşünüyorum. Yani aklıma o takılırdı. İşte mezun olmasaydım şöyle olurdum, mezun olsaydım buraya başvurdum falan kafasında olurdum. Yani kendim kendime yarışa girerdim diye düşünüyorum. Ama çok şükür oldum yani.
Benim bıraktığım bir şeye devam ettim mi?
Aldığım bir şey devam ettim mi?
Kanka bu nasıl soru ya? <laughs> Hani bir yıl önceki halimi de zorbalamak istemiyorum. Yani tam bir yıl değil de 1,5 diyeyim hani. Çok ya 20 gün falan fark ediyor da. Bir yıl 20 gün. Ama yarım kaldığım bir şeye etmedim ya. <laughs> Neyi yarım bıraktık? Biz kime zarar vermişiz ya?
Mesela hangi kitapları okudun? Mesela çok bilindik, kafanda olan, mesela şu an aklımda olan kitap, hangi kitapları okudun? Sonuçta hala aynı kişiyim. Değil mi?
Evet. Hala aynı kişisin. <laughs> Şu an hangi kitap okuyorum? Burada Masumiyet Müzesi'ni okuyorum. Hani orada şey demişim işte, ne okuyorsun falan gibi bir şey demişim. Bitmedi o. Ama bir yandan İngilizce kitap okuyorum işte. O yüzden bitmedi.
Sefilleri okudun mu? Okudum. Bunu şu an okudum. Suç ve Ceza'yı okudun mu?
Okumadım. Ne okumadın yani? Neyse o. Okumadın.
Monte Cristo Kontu'nu okudun mu?
Okumadın. İnşallah okursun bir sonraki yıl. Okumadın ama.
Sayayım mı böyle hepsini? <laughs> Söyle işte.
Orada saymayı düşündüğün hiçbir şeyi henüz okumadın. Çünkü yani zar zor okul bitti kanka. Abartmasan mı ya? <laughs> Hani o an çok hevesli böyle saymışım böyle şunu okudum mu şunu okudum mu? Hayır okumadın. İnşallah okursun. <laughs> Ama okumadın.
Onun dışında neler oldu mesela? Hala aynı şehirde miyiz tamamen? Şehir değiştirdik mi? Taşındık mı? Aynı yerde miyiz? Neler oldu? Ailen hakkında bu şekilde. Mesela şal yapımız değişti mi? Çok sanmıyorum ama belki değişmiştir.
Değişim. Şöyle yüksek lisansa başlamam bu bayağı büyük bir değişim. Taşınmadınız. Öyle yani şu an. Öyle bir değişim yok. Şalım da aynı. <laughs> Yani hani renk değişimi falan oluyor da. Yani yapısı genelde aynı. Öyle çok aşırı farklı bir şey denemedim. Öyle. Büyük değişim bence yüksek lisans yani. Gayet büyük.
Dubai çikolatasını bence denemedik.
Öyle denemedik. Onunla alakalı herhangi bir tadıyı da denemedik.
Yeni yılda mesela kendime kılıf aldım mı? <laughs> Hani bir yıldır aynı. Öyle. Öyle bir not, dipnot.
Almadın. Ya baktın ama beğenmedin. Kötüydü çünkü. Ve tam telefona uymuyordu. Almadın. Artık 2 yıldır aynı.
Kendine dikkat et. Bunların birçoğu olumsuz olsa bile umarım mutlusundur. Çünkü umarım onun yerine daha iyisi gelmiştir ki Allah bize eminim ki kapanan kapının da şükrünü veriyordur. Hani o anda da veriyordur. Şu an zaten veriyor çok şükür. Hani ama umarım o zaman da öyleyizdir. Yani bunun farkındayızdır.
Farkındayız ya. Hani illa ki böyle başvurduğum ama geri dönüş almadığım, başvurduğum ama kötü ya da olumsuz ya da red yediğim bir sürü şey oldu. Yani sınav sonucu olarak da öyle. Ama çok şükür yani şu an olmayan şeylere de üzülmüyorum. Önceden böyle bir ilk an insan bir üzülür. Bu çok normal. Ama şu an ona da üzülmüyorum.
Öyle yani. Hani şu an mutluyuz gerçekten. Öyle. Hani saydıklarım dediğim gibi bazı kendi kendime dediğim gibi <laughs> diyorum. Bazıları evet olumsuzdu ama çok şükür mutluyuz yani.
Hani bir şeyler hayır bile olsa şu anki hayırlardan mutluyuzdur umarım.
Aferin kız, ne güzel söyledin öyle. <laughs> Evet. Bir şeyler hayır ama bu şu anki hayırlardan da mutluyuz. Çok şükür şu anki evetlerden de çok mutluyuz. Yani inşallah darısı bundan sonrakilere.
Parça parça soruyorum mesela TÜBİTAK projeni bitirdin mi?
Şu bitirdin onu ya. Vallahi. <laughs> Çok yordun ama bitirdi o. Beni bitirdi. Ben de onu bitirdim. Yani bitti o. Onun masrafını da işte dekontu vesairesini de hallettin. Onayı da aldın. Tamamen bitti yani. Şu an kitapta yüklü. Rahatta kalk kız. <laughs> Bitti o.
Ne alemde? Yani muhtemelen bu sene yani 2025'te bunu izliyorsan bitmiş olması gerekiyor. Yani inşallah bitmiştir. İnşallah atlatmışsındır. Yani senin için bir yük değildir artık bu. Yalnızca bitmiş bir deneyimdir.
9 Ocak, 19 Aralık'ta normalde çekecektim ya. 19 Aralık'ta da bitmişti zaten. Ne zaman bitmişti çok hatırlamıyorum. Aylar oldu ama yani. Hani bayağı onun süresi de uzatıldı 3 ay. Kendi kendime dedikodu anlatıyorum ileride. <laughs> Uzatıldı ama sen zaten uzatılmadan bitirmiştin. Yani bitsin diye böyle şey atıyordun. Mail atıyordun. Bayağı bir mail attın. En son dediler ki olumlu sonuçlandı. De. Çünkü bitmeseydi çok sıkıntı yani, Allah korusun.
Bu kadar. Bye.
Ekrana vurmuşum. Kanka niye ekrana vuruyorsun? <laughs> Neyse. Görüşürüz. Kendine iyi bak.